Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şu anda Eyes oynuyorum. Charlie üç yüz altı ne? Yeni indirdim. Kolay, normalde oynayacağız. Başlayalım. Tamam, buraya geç. Ben bunu oynamıştım önceki telefonda. Tamam, şu kitap. Bir sürü kitap. Şurada yok. Ya biliyorum biliyorum. Bunlarda falan. Aha, burada var. Ya nasıl yok ya? Oğlum böyle oyun mu olur? Bir tane var. Tamam, ben hemen şunları. Bunlar da ya tamam ya, harita. Baksana haritaya abi. Kocaman saat var. Bir tane. Aa, bir numara bu test. O testereyi bulduk şimdiden. Hmm. Şu eski bir küre. Şu an sesi neden fullledim bilmiyorum. Sesleri kısam. Siz korkarsınız hani bir anda çıkarsa diye. Şu bir anda çıkıyor böyle. Göz simgelerini biliyorum biliyorum. Şurayı da temizleyeyim. Şu göz simgesini al. Burada var. Tabii ki de göz simgesi. Şunlar da. <gasps> Oo, varmış. Burayı da şey yaptık. Tamam. Şimdi şuraya gir. Şunu al. Nerede? Geldim. Senin var ya. Psikopat. Güçlendirmeyeceğim lan. Oha lan o. Eski bir küre. Orada mısın lan? Gidiyorsun ha. Gidiyorsun. Lütfen git lütfen. Şuraya koş koş koş. Şuradan. Şunu da al. Sandık.
Baksana. Yatak var burada iki kişi. Ben niye bu eve giriyorum acaba? Hırsızsın, anlıyorsun olduğunu niye evden çıkmıyorsun? Var ya senin geçeceğin yerin. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak nerede saklanıyor. Göremiyorum da. Buraya girme lan. Senin. Nereye gitti o? Alt kata indim. Güzel. Tam üst katta ya var ya farenin ben. Fare kesin yarım ısıracak. Şunu al. Bir şeyler kesin gelecek. Tabii ki de yanlış. Lanetli evdesin. Şunu al. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Al şunu al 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 şunu. Şunu al. Şunu. Nasıl yok ya? Hadi hadi hadi. Hile açmadım. Buradan kaçmalıyım. Koşma, koşma gelsin. Normalde oynuyorum zaten. Şey var. Koşma bir dakika. Şey. Oo. Tam oyunda ev için derime daha fazla göz, daha fazla altın özellik için internet bağlantısı gerekir. Ne yapayım? Koşma gelsin var ya. Bir koşma gelecek. Hayır bir de kabus, kabusta falan oynamak böyle. yirmi tane zaten normalde toplamak lazım. Bu bölüm bir olduğu için normalde oynuyorum. Kabusta oynasam altıma sıçarım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Göz, göz, göz. Allahu Ekber. Korkuyorum.
Ya üst kat ne ya? Kaçmalıyım, kaçmalıyım. Tamam tamam. Şurada on beş tane kaldı, beş tane. Kesin beş tane de üst katta bak. Lütfen. Ya bak arkadan müzik açmışlar yatak odasında kendi. Tamam. Koş, koş. Şuradan izleyeceğim onu geliyorum diye buraya. Göz de yok bende ama. Bakayım orada. Orada mısın la? Oğlum! Git git git. Git git. Sen var ya. Alt kata indi, alt kata indi. Hadi alt kata indi, koş koş koş. Koş ama. Allah belamı vermesin benim. Ben niye buraya geldim ya? Şimdi öcü burada beni öldürürse. İnşallah buraya gelmez. Allah'ım lütfen. Şuradan. Evet. Kaçamıyorsun çünkü geri zekalısın. Buraya girmeyecektin işte. Dur bir ilk başta şuraya girem. İnşallah şey topladığımda buraya gireceğim. İnşallah şey yapmaz. Göz, iki tane göz. Oh yeah. Hemen öbür tarafa yirmi tane toplamam lazım. Şuraya. Aha, üç tane de burada. Üç tane burada. Çocuğun çizimi. Babalar da çaldı oluyor yani. Allah Allah. Çok iyi, çok iyi. Ama nerede? Oh. Hemen şuraya. Hadi hadi hadi. Hayır ya, üst kata git lütfen. Çok iyi. Çok iyiydi, kazandım. Bir dakika, ben interneti kapatmadım mı? Ne? Uçak modunu aldı. Senin var ya. Bak bak bak. Uçak modunu aldığım halde. Ve şu an çıkamıyorum reklamda. Ya. Hayır, bir de düşün. Reklamı hem geçemiyorum hem de geliyorlar reklamı gösterdiğim için bana telif atıyorlar. Telif atarlarsa ben onların var ya.
Sen helpini al. Ölür. Sonra. kırk altın. Oo! Ve kırk altınla bir bok alamıyorum. Şaka mı şaka yani. Uzman modu. Kendi hayatım. Kendi hayatımı yapmayacağım. Acemi. Acemi. ıı... Hadi lan kabus mu oynayak? Bir tane daha normalde bitireyim. Bir tane daha veya yok lan. Zorda mı oynayayım? Yok zaten normal zor. Ee, yok lan. Ana menü. Kabusta oynuyorum lan. Yiyorum ha. Beyler. Birinci bölümden kabus. Hemen şunları aç. Oo şansa bak. Şunlar falan. Bayağıdır oynamıyordum. Clash Royale zaten az sonra indireceğim. <gasps> Direkt yanıma geldi. Bak şeref. <gasps> Ay! Direkt yanıma geldi şerefsiz ama. Gördünüz mü? Direkt yanıma geldi. Lan. Ben şuraları hemen lootlayayım. Direkt alacağım her şeyi. Testere. Oo testere çıktı. Bir numara. Evet o numarada senin. O numaranın üstüne otur. Tamam. Numarayı yeme falan yani olsa. Ne güzel oldu aslında. Ve açık o numarayı yersin böyle. Bir dakika. Burada yok. Senin var ya. Al, aldım, ne oldu lan? Lan bu ne, ben üç saniye şey yapıyor sanmıştım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Keşke iyi de indirseydim.
Ölürsem videoyu bitiririm ha. Ya direkt acemi modunu denerim. Şu acemi modu sanırım oynamamıştım. Ya odaya nasıl girebiliyorsun? Odaya nasıl girebiliyorsun? Odanın içindeyim. Geri giriyor odanın içine. Üç ne ya? Acemi modu hadi. Acemi'de oynamamıştım hiç sanırım. Altı ne lan? Oğlum altı ne ya? Ya altı sadece üç tane işte bu kattaki yerleri dolaşacağım. Bu kattan başka kata gidiyorsak altı da var ya. Acemi bir de altı çok az oğlum. Vallahi de altı çok az. Bu ne? Ben acemi'de oynamam ki. Zaten çok yavaştır şey. Ya bak şimdi zaten çok yavaştır şey yani. Şu canavar. Şu de ben bunda mı oynayacağım? Şurada varsa ve yok. Neden oyun bitmesi istemiyor erken? Şuradan. Yok. Bu ne ya? Böyle acı oyun modu mu olur altı tane direkt? Bak şuradaki. Evet, burada mı bitti? Bak bitti. Daha fazla ev var mı lan? Alamıyorum. Hadi al bakalım kaç. Ne? Ne? altıya altı. Ne? Arkadaşlar, fare zehri falan var ya üstte. Onu bulmak için yukarı çıkacağım. Altta çünkü. Şu gözleri toplayacağım sadece. Şunu al. Aa. Şuradan al, kalmasın.
Şey de toplayacağım yeterince ki kaçmam gerekirse kaçayım. Niye acemide oynuyorum derseniz üstte hani şu küre, küre falan var ya böyle şey, şu kitap neye geliyor. İşte onu şey yapacağım. Ayrıca şey gerekirse kaçarım diye de alt katta yani şey yoktur ya. Hemen mutfaktan göz. Lan mutfağı yağmalamışım zaten. Mutfak zaten bayağı kolay. Hatta en kolay ilk başta başladığımız yere şey yapmak, almak direkt. Ne? Ha, bu sefer çıkmadı. Şans. Ben var ya şansımı böyle şey oldu lan. Neyse üst katta çünkü alt katı şey alt kattaysa da yani ne diyeceğimi bilmiyorum. <gasps> Tamam tamam tamam. Üst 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 üst. Üst üst üstteydi. Tam şurada. Aşağıdaydı, hadi üstte. Ya söyleyeceksin değil mi yerimi? Şunu. Bam. Çıkışı bulabilirim. Testere yok mu lan? Üst kattaki gizemleri araştırıyorum. Güzel. Aa göz. Üst katta mı? Oğlum. Yok ya şeyde orta. Orta katta niye korkuyorsun? Lan! Oğlum. Burası değişmiş. Lan çok iyi. Şu güzel. Sinan'a falan söylerim. İsterse komik montaj yapar. Ki Eyes'te bayağı korktuğum anlar gelir muhtemelen.
O testereyi buldum. Göz falan. Bunlar ne için? Oğlum şurası ne ara değişti ya? Orası öyle değildi sanırım. Öyle miydi lan? Aa, hastane sınıf. Evet, hastane. Aha. Bir belgeler. Oo, göz yazdırdı. Ve daha fazla yazdı. Aa, şurası açılıyor. Dört tane bir kod. Evet, dört taneli bir kod. Şunlar. Aa. Ha. Fare zehri. Ürkütücü. Ve bu kadar. Bam. Lan tuvalete girmişim. Hayır ya. Var ya senin. Tamam tamam. Burada gizemleri şey yaptım mı lan? Kapıya bir şey yapam. Alt kat. İnersem alt katta daha fazla gizem var mı diye bakarım. Hadi hadi aç kapıyı. Bam. Ben burayı tutlamamışım lan ilk yere. Baksana üç tane var. Ne dört mü? Lan baksana dört tane varmış. İki tane falan da şuradan veya şuradan işte bitmiş. Hadi lan. Merdivenin altından geçtim. Ha. Ve altı coin. Oğlum. elli beş paramız var. doksan dokuz T L.
Şimdi arkadaşlar ben bayağı reklam izleyip para alacağım ve hepsinin kilidini açacağım. O zamana kadar, ikinci bölüme kadar hepinize bay bay arkadaşlar. Roblox falan da oynarız bayağı. Şimdilik bay bay arkadaşlar ve bay bay.